Merhabalar sevgili öğrencilerim, 26. gündeyiz ve yardımcı düşünce sorularını nasıl çözmemiz gerektiğini öğrenmeye devam ediyoruz. 25. günde olumlu soru köklerini, yani ulaşılabilir, söylenebilir soru köklerini nasıl çözmemiz gerektiğini öğrenmiştik. 26. günde ulaşılamaz, söylenemez, çıkarılamaz gibi olumsuz soru köklerini nasıl çözmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Her zaman olduğu gibi örnek sorularımız yine TYT çıkmış sorulardan oluşacak. Senin için çok güzel sorular seçtim. TYT çıkmış soruların içine girdim, baktım. Hemen bizim ihtiyacımız olan soru kökünü bulup buraya senin için yerleştirdim. Şimdi ulaşılamaz soru kökünde genel çözüm yöntemi şudur sevgili öğrencim ama ben size bunu tavsiye etmiyorum. Önce tavsiye etmediğim yöntemi göstereyim, lütfen izin ver. Genellikle değinilmemiştir, ulaşılamaz, söylenemez gibi soru köklerini öğrencilerimiz çözerken şunu yapar. Tüm şıklardaki bilgileri metinle eşleştirmeye çalışır. Şöyle bunu der ki metnin şurasında buldum. Hocam bunu metnin şurasında buldum. Hocam bunu metnin şurasında buldum. Ya işte şunu bulamadım. Dolayısıyla bunu işaretledim. Cevabı buldum. Sevgili öğrenci, bu benim tavsiye ettiğim bir çözüm yöntemi değildir. Bana göre bu çözüm yöntemi bu soru tipini zorlaştıran bir çözüm yöntemidir. Bu soru tipinin çok daha kolay bir çözüm yöntemi var. Yeter ki neye odaklanmamız gerektiğini bilelim. Peki benim tavsiye ettiğim çözüm yönteminde biz seninle ne yapacağız? Biz sadece şuna odaklanacağız sevgili öğrencim. Biz ilgisiz şıkkı bulmaya odaklanacağız. Yani biz söylenemez şıkkı bulurken söylenebilir 4 tane şıkkı elemek yerine doğrudan ilgisiz olan, ulaşamayacağımız söylenemez şıkkı bulmaya odaklanacağız. Bu benim dediğim çok daha zormuş gibi görünse de eğer buna odaklanarak bu soruları çözmeyi öğrenirsen rakiplerine çok ciddi oranda fark atarsın. Çünkü yardımcı düşünce sorularından sevgili öğrencim hem tekli soru olarak çok fazla soru gelir hem de bu sorular şurada sağda gördüğün gibi bir parçaya bağlı birden fazla soruların içerisinde de kullanılır. Eğer ilgisiz şıkka bulmaya odaklanarak çözmeye alışırsan hem bu soru tipini inan bana daha kolay çözeceksin, çeldiricilere yakalanmayacaksın, hem de çok daha kısa sürede ne yapacaksın? Çözeceksin. Peki bizim doğru cevabımız, yani ulaşılamayan şık bu soru tipinde nasıl tasarlanıyor? Onu da hemen sana göstereceğim. Bu soru tipinde ulaşılamayan şık ya metinde yer almayan bir bilgidir Ya da metinde var olan bilgiyle çelişen bir bilgidir. Yani bu soru tipinde de şıklar tıpkı ulaşılabilir soru kökünde olduğu gibi iki farklı tipte hazırlanır. Yine ben sana bu videoda iki farklı tipinde örnek sorusunu çözeceğim. Soru tipini ne kadar iyi tanırsan soruları o kadar rahat çözebilirsin. Şimdi sevgili öğrencim, tavsiye edilen bir başka yöntem ise önce şıkları okumaktır. Ben hiçbir soru tipinde, hele hele ki parçada anlamda hiçbir soru tipinde önce şıkları okumayı sana tavsiye etmiyorum. Bizim şıkları önce okumamızın bize bir faydası yok. Biz ne yapacağız seninle birlikte? Bizim yapacağımız şey inan bana çok basit. Biz metni okuyacağız. Sonra senden ricam şunu yapman. A'dan E'ye doğru şıkları üzerinde çok fazla düşünmeden, üzerinde düşünmeden yukarıda var mı yok mu diye detaylı bir şekilde düşünmeden A'dan E'ye doğru hızlı bir şekilde okuyacağız. Emin ol bana, metinde olmayanı bulmaya yönelik bir bakış açısıyla bakarsan, metinde olmayana odaklanırsan senin beynin olmayanı tespit edebilir. Beynine güven, zihnine güven, zekana güven ve kısa süreli hafızana güven. Biz bir metni okuduğumuz zaman bu metin 10-15 saniye boyunca bizim kısa süreli hafızamızda yer alır. Biz onun bilincinde olmasak bile ulaşılamayan, yani metinde yer almayan bilgiye ulaşırken metinde yer almayan bilgiye odaklandığımız zaman onu bulurken biz o kısa süreli hafızadan çektiğimiz bilgilerle bu soruyu çok kısa bir sürede çözebiliriz. Şimdi söylediğim şey çok zormuş gibi görünüyor sana biliyorum ama gel soru üzerinde bunu nasıl yaptığımıza seninle birlikte bakalım. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bu parçada mini beyin ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir demiş. Mini beyinle ilgili bir metin okuyacağım bilgisini aldım. Şimdi ne yapacağım sevgili öğrencim? Metnimi okuyacağım. Yeter ki metni anlayalım. Metni anladıktan sonra ulaşılamayan şıkkı işaretlemek çok kolay. Metnimi okumaya başlıyorum. Mini beyin olarak adlandırılan bir proje kapsamında pek çok ülkede farklı laboratuvarlarda tasarlanan insan beyinleri inceleniyor. Beyin organitleri olarak adlandırılan bu yapılar insan beyninin boyutlarından oldukça farklı. Kalem ucundaki silgi büyüklüğünde olan mini beyinler kan damarları gibi kilit yapılar içermediği için büyüyemiyor. Araştırmacılar bu organitlerin beyin gelişimi ve kusurlarıyla ilgili en karanlık sırları bile su yüzüne çıkarabileceğine inanıyor. Bu mini beyinler sebebi bulunamayan çeşitli hastalıklara tedavi yöntemleri geliştirmek adına umut vaat ediyor. Sevgili öğrencim, metnimiz çok kolay. Mini beyinlerle ilgili bir ne yapılıyormuş? Araştırma yapılıyormuş. Bu mini beyinlerin normal insan beyinlerinden farklı olduğunu söyledi. Sonra bu mini beyinlerin içerisinde en karanlık sırlar bile varmış ve Birçok hastalığı tedavi etmek adına, yöntemler geliştirmek adına da umut vaat ediyormuş. Metnimiz bu kadar. Şıklara iniyorum. A'dan E'ye hızlıca okuyorum. Hiçbir şey yapmayacağım başka. A. Hakkındaki çalışmaların nerelerde sürdürüldüğüne, insan beyninden hangi özellikleriyle ayrıldığına, boyutunun aynı kalma gerekçesinin ne olduğuna, araştırma sonuçlarının nasıl fayda sağlayabileceğine, yapılan araştırmanın ne kadar süredir devam ettiğine. Sevgili öğrencim, okuduğumuz metinde mini beyinlerle ilgili yapılan bu araştırmanın ne zamandır yapıldığıyla ilgili tek bir bilgi hatırlıyor musun? 2 yıldır sürüyor, 3 yıldır sürüyor bu araştırma, yıllardır sürüyor bu araştırma gibi tek bir bilgi hatırlıyor musun? Hatırlayamazsın çünkü yok. O zaman ne yapıyorsun? Edirne'yi işaretliyorsun. Gidip diğer şıkları tek tek yukarıda eşleştirmene gerek yok. Şu okuduğumuz metinde yapılan araştırmanın ne zamandan beri yapıldığına dair herhangi bir bilgi olmadığını sen rahatlıkla tespit edebilirsin. Ama sen soruyu bu şekilde çözmüyorsun. Sen soruyu nasıl çözüyorsun sevgili öğrencim? Şimdi sen A'yı okuyorsun önce. A'yı okuduğun, bak sen neden daha zor şekilde çözüyorsun onu anlatıyorum sana. Sen metni okuduktan sonra A'yı okuyorsun. A'yı okuduktan sonra tekrar yukarıya çıkıyorsun. Yukarıda hakkındaki çalışmaların nerelerde sürdürüldüğüne dair bilgi var mı diye bakıyorsun. Şurada var hocam, pek çok farklı ülkede ve laboratuvarda sürdürülüyormuş. Bak mavi kalemi alayım senin gibi çözeyim, lütfen dikkat et. Bununla ne yapıyorsun? A'yı eşleştiriyorsun. Sonra B'yi okuyorsun. İnsan beyninden hangi özelliklerle ayrıldığına alıyorsun yine kalemi eline. Şurada insan beyninin boyutlarından oldukça farklı dedi hocam. Dolayısıyla bunu da eliyorsun. Sonra geliyorsun C'ye. Boyutunun aynı kalma gerekçesinin ne olduğuna diye bakıyorsun. Şurada diyor ki sevgili öğrencim, kan damarları gibi kilit yapılar içermediği için büyüyemiyorlar. Dolayısıyla boyutu aynı kalıyor. Sonra bunu da eşleştiriyorsun. Ne oluyor sevgili öğrencim? Her seferinde her şıkta sen tekrar yukarı çıkıyorsun. Sen her seferinde tek şıkta yukarı çıkmaya odaklandığın için odağın ulaşılamayan şıkkı bulmak üzerine olmadığı için sorunun çözümünü zorlaştırıyorsun. Sorunun çözümünü uzatıyorsun. Dolayısıyla bunu yapmana gerek yok. Senden ricam A'dan E'ye doğru hızlıca oku. Yukarıda olmayan bilgiyi senin beyninin tespit etmesi çok daha kolay. Ayrıca eşleştirme yaparken çeldiriciye yakalanıyorsun. Tam olarak nereyi eşleştireceğini bulamıyorsun. Lütfen böyle çözme. Benim tavsiye ettiğim şekilde çözmeye alış. Alışırsan bu sorular senin için çocuk oyuncağı olacak. 2. sınıf, 3. sınıf seviyesinde, ilkokul seviyesinde soru gibi gelmeye başlayacak sana. Lütfen bana güven. Şimdi sevgili öğrencim, çözdüğümüz birinci soruda Şıklarımız nasıl tasarlanmış? Doğrudan yukarıdaki bilgiyle eşleşmeyen bir şık vardı. Yukarıda ne kadar süredir devam ettiğine dair hiçbir bilgi yoktu. İşaretledim. Bazen de şıklarımız sevgili öğrencim yukarıda var olan bilgiyle çelişir. Yani yukarıda var olan bilginin bana zıttını söyler, çelişenini söyler. Neden zıttını ve çelişenini söyler bazen? Çünkü aynı kelimeleri kullanarak, birebir aynı kelimeleri kullanarak öğrenciye sanki bu şık metinle ilgiliymiş gibi bir hava verilir. Öğrenci çelişen cümleyi anlama odaklanmadığı için fark edemez. Sonra da eşleştirme yapar o şıkkı, sonra da soruyu çözülemez hale getirir. Şimdi senden tek ricam var. Metni okuyacağız seninle, metni anlayacağız, sonra şıklarımıza ineceğiz. Lütfen dikkat et. Şıklarımızın kısa olmadığının farkına var. Kısa şıklarda doğrudan bilgi işaretlenir. Uzun şıklarda ise durum böyle olmayabilir. Özellikle uzun şıklarda da kısa şıklarda da önce şıkları okumuyoruz. Biz ne yapıyoruz? Biz seninle metnimize odaklanıyoruz. Hadi gel birlikte metnimize odaklanalım. Çocuk genellikle yaptığı işin engellenmesi veya sevdiği oyuncağın elinden alınması gibi somut, yetişkin ise sevgili öğrencim daha çok toplumsal ve mesleki haksızlıklar gibi soyut nedenlerle öfkelenir. Çocuk ve yetişkinin neden öfkelendiğine dair bir parça okudum. Devam ediyorum. Çocukla yetişkin arasında bulunan ergen için hem somut hem soyut her türlü kışkırtma öfkeye yol açabilir. Öfkenin dış görünümü çocuksu, bağırma, ayaklarını yere vurma, şiddetli ağlama gibi ve yetişkince kaba sözler, ince alaylar olabilir demiş. Bak çocuk var, yetişkin var, bir de bunların ortasında ergen var. Ergenlerin onlardan farkını bana anlatıyor sevgili öğrencim. Hem çocuksu olabilir hem de yetişkince olabilir demiş. Devam ediyorum. Ergenlerin zeka düzeyiyle heyecanı ifade etme biçimleri üzerine yapılan bir araştırmada doğrudan doğruya öfkeye yol açan nedene karşı tepki göstermenin zeka göstergesi olduğu bulunmuştur. Lütfen cümleyi iyi anla. Doğrudan doğruya öfkeye yol açan nedene karşı tepki göstermek bir zeka göstergesidir. Eğer tepki göstermiyorsak zeka göstergesi değildir. Bu onun zekalı olduğunu, yani düşük zekalı olmadığını gösterir. Görece düşük zekaya sahip olanlar öfkeyi sorumlu olmayan dış etkenlere aktarma eğilimindedir. Öfkeden doğan engellenme tepkisinin konuyla ilgisiz kişilere yansıtılması ergenlikte sürüyorsa belirli bir zihinsel olgunlaşma gecikmesi akla gelir diyor. Metnimizi anladık mı? Anladık. Şıklara iniyorum seninle birlikte. Ergenin zeka seviyesi arttıkça öfke duygusunun dışa vurumunda azalma gözlemlenir. Yahu metnin şurasında seninle birlikte biz bangır bangır bağırmadık mı? Eğer Öfkeye yol açan nedene karşı tepki gösteriyorsa bu bir zeka göstergesi demedik mi? O zaman öfke duygusunun dışa vurumunda nasıl zeka arttıkça azalma gözlemlenebilir? Burada söylenenin tam zıttı var. Burada söylenenle çelişen bir bilgi var. Seninle birlikte korkmadan Adana'yı ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz. Ama biz diğer şıklarda ne yapacağız? Seninle birlikte hızlıca bir okuyacağız. Ergenlikte öfke duygusunun ifadesi konuşma veya beden aracılığıyla olabilir. Evet, hem çocuk gibi hem yetişkin gibi ne yapabiliyordu? Yapabiliyordu. Örneklerimizi hatırla lütfen. Engellenme tepkisini sorumlu olmayan kişilere yöneltme çocuklardan beklenen bir harekettir. Sorumlu olmayan kişiye yöneltmek çocuklardan beklenir. Yetişkinlerden beklenmez sevgili öğrencim. Devam ediyorum. Ergenler çocukluk ruh halini tamamen bırakmamış olsa da belirli bir olgunluğa sahiptir. Yani yetişkinle çocuk arasındadır. Evet, bunu da siliyorum. Ergenlik çocukluğun ve yetişkinliğin öfke nedenlerinin bir arada bulunduğu bir dönemdir. Evet öyledir. Bunu da siliyorum sevgili öğrencim. Şunları silmemin tek sebebi diğer şıkları görmeden başka bir soruya geçmemek. Tüm şıkları açıklamak için ben o şıklara indim. Adana'nın doğru cevap olduğu burada çok bariz, çünkü burada çelişen bir şıkkımız var. Sevgili öğrencim, bu soru tipi sadece tekli sorularda karşımıza çıkmaz. Bir parçaya bağlı birden fazla soruların olduğu, yani TYT sınavının son soruların olduğu kısımda da karşımıza çıkar. Dolayısıyla hem söylenebilir hem söylenemez soru tipini iyi çözmeyi öğrenmelisin. Şimdi burada 39 ve 40. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. 39. soruda bana demiş ki bu parçada kuramla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Kuramla ilgili bir parça okuyacağız. Şimdi bu soruyu senin çözmeni istiyorum öncelikle. Hatta şıkları da sana şöyle hiç göstermek istemiyorum. Boş ver şıkları da. Sadece lütfen şuraya odaklan. Şu metni oku. Bu metni okuduktan, anladıktan sonra şıklara in ve şıklarda ilgisiz olan, metinle hiçbir ilgisi olmayan şıkkı bul ve işaretle. Yani odağın söylenemez şıkkın üzerinde olsun. Bu yöntemi denemeni istiyorum senden. Başlarda zor olabilir ama denedikçe yol alacaksın ve çok kolay olduğunu göreceksin. Bence bu soruyu da sen şu an deneyerek çözeceksin. Yeter ki metnimizi anlayalım, ulaşılamayan şıkka odaklanalım. Benimle birlikte metni okuyorsun. Tam burada durdurup kendin okuyup sonra ben okuduktan sonra ne yapabilirsin? Çözebilirsin. Metni okuyacağız. Sonra ben şıklara gelince biraz daha bekleyeceğim. Merak etme sevgili öğrencim. Önce seninle birlikte şu metni okuyalım. Sonra şıkları sana göstereceğim. Korkma.
Evrenin doğasıyla ilgili konuşmak, başlangıcı ve sonunun olup olmadığını tartışabilmek için neye ihtiyaç duyuyoruz? Kuramlara ihtiyacımız vardır. Kuramlar, evrenin sınırlı bir bölümünden hareketle gözlemlerimize dayanarak oluşturduğumuz kurallar dizisidir. Bana göre kuramlar birer varsayım olmaları bakımından değişkenlik gösterir. Tamamen doğru olduklarını asla kanıtlayamazsınız. Kanıtlama amacıyla yaptığınız deneylerin sonuçları kuramla ne kadar uyumlu çıkarsa çıksın, bir sonraki sonucun kuramla çelişmeyeceğinden emin olamazsınız. Ayrıca kuramın kestirimleriyle çelişen tek gözlemle bile kuramı çürütebilirsiniz. Yeni deneylerin tahminlerle uyuştuğu gözlemlendikçe kuram ayakta kaldığı için ona güvenimiz artar. Ancak kuramla çelişen yeni bir gözlem o kuramı bir kenara atmamızı veya değiştirmemizi gerekir. Metin oldukça basit mi? Kuramlara şunun için ihtiyacımız vardır dedi. Biz gözlemlerimize dayanarak evrenin sınırlı bir bölümünden hareketle gözlemlerimize dayanarak kuramlar oluşturuyoruz dedi. Bana göre kuramlar birer varsayım olduğu için değişkenlik gösterir dedi. Eğer dedi deneyler sonucunda onu çürüten bir şey çıkarsa değiştirmemiz gerekir o kuramı dedi. Şimdi sadece hızlıca şıklara iniyoruz. Olmayanı seninle işaretliyoruz. Hangi durumlarda gereksinim duyulduğuna, gündelik yaşama nasıl yön verdiğine, nasıl bir süreç sonunda ortaya çıktığına, neden bir varsayım olarak görüldüğüne, değiştirilmesini gerektirecek durumlara. Sevgili öğrencim, yani cevap çok bariz olduğu için doğrudan işaretleyeceğim. Gündelik yaşamla Allah aşkına metnin neresinde gündelik yaşama kuramlar yön verir, şöyle olur, böyle olur dedi. Ya şu kuramı anlatan metnin neresinde gündelik yaşam geçiyor? Geçmiyor. Bursa'yı işaretledim, geçtim. Bursa'yı işaretledim, geçtim. Tek tek eşleştirmeyle ne olursun uğraşma, böyle çözmeye çalış. Son sorumuzdayız seninle birlikte. Yine bir çıkmış soru. Soru kökümüz değişken. O yüzden bu soru örneğini koydum buraya. Bu parçanın yazarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Yani şu parçayı yazan kişiyle ilgili ne söylenemez diye sormuş. Değişen bir şey var mı? Yok. Biz söylenemeze nasıl ulaşacağız? Metinden hareketle ulaşacağız. Dolayısıyla metinle ilgisiz olan şıkkı bulup işaretleyeceğiz. Metinle ilgisiz olan şıkka odaklan. Bu soruyu da kendi başına çözmeyi deneyebilirsin. Odaklanırken sevgili öğrencim A'dan E'ye doğru hızlıca oku. A'yı okuyup 4-5 saniye düşünme. B'yi okuyup 4-5 saniye düşünme. A'dan E'ye hızlıca oku. Gözüne çarpacak, korkmana gerek yok. Şimdi seninle birlikte okuyoruz. Faust, Don Juan ve Don Quixote emellerinin peşinden sabit bir fikirle koşar. Bu karakterlerinin her biri aslında mükemmellik anlayışıyla kibrin, istisnai bir yiğitlikle yozlaştırıcı bir aşırılığın vücut bulmuş halleridir. Söz konusu karakterlere dair tespitlerim aslında çok daha önce yaratılmış olan bu imgelerin romantik dönemine Romantik dönem yorumuna dayanan izlenimlerdi. Ancak Faust'un sırf merak duygusu yüzünden lanetlendiğini, Don Juan'ın gerçekten işkence gördüğünü artık düşünmüyorum. Hatta Don Quixote'un cömertliği bile gerçek mi emin değilim. Fakat bu karakterlerin bireyci toplumumuz için hala özel birer tınısı olduğuna inanıyorum. Bak sevgili öğrencim, yukarıdaki metin nispeten zor bir metin. Bir şeyler saçmalıyor, bir şeyler söylüyor ama zihninde tam olarak, somut olarak neler söylediğini anlayamıyorsun ilk başta. Korkmana gerek yok. İn A'dan E'ye doğru şıkları seninle birlikte hızlıca okuyalım. Roman kişilerini onların karakteristik özellikleri üzerinden değerlendirmiştir. Roman kahramanlarına ilişkin değerlendirmelerde değişim olmuştur. Roman kahramanlarına ilişkin analizlerini belli bir dönem bağlamında ortaya koymuştur. İdealizm ve kontrolsüz eylemlerin kurgusal başarıyı arttırdığına inanmaktadır. Roman karakterlerinin toplum üzerinde süregelen bir etkisi olduğunu söylemiştir demiş. Allah aşkına bana söyler misin lütfen? İdealizm ve kontrolsüz eylemlerin kurgusal başarıyı arttırması. Yukarıdaki metnin neresinde böyle bir şey hatırlıyorsun sen? Yukarıdaki metinden şunu çıkarmak mümkün mü? Bunu çıkarmak mümkün değilken benim gidip diğer şıkları metinde tek tek bulup işaretlememe gerek yok. Söylenemez soru tipinde söylenemez şıkkını odağına almayı öğrenirsen bu soru tiplerini tekrar ediyorum çok daha kolay çözersin. Peki hocam, sorular gerçekten çok zor sorulursa, yani biz söylenemeze odaklandık ama işin içinden çıkamadık. Ya iki tane söylenemez var gibi, üç tane söylenemez var gibi. Yani soruyu öyle bir yazmışlar ki hocam sanki dört tane söylenemez var gibi. Böyle bir soruyla karşılaşma ihtimalimiz var mı? Evet var. Söylenemez soru tipinde gerçekten ÖSYM bazen soruyu zorlaştırıyor. Hatta zorlaştırmak adına soruda ufak hatalar ve yanlışlıklar da yapabiliyor. Ben sana her zaman bu 28 günlük TYT kampında şunu söyledim. Bazı sorularda bizim yanlış yapma lüksümüz yok. Bazı konularda yanlış yapma lüksümüz yok. Çünkü bizim yanlış yapma lüksümüzün olacağı, boş bırakma lüksümüzün olacağı sorularla karşılaşma şansımız var demiştim ya. İşte o sorulardan biri söylenemez sorularında karşımıza gelebilir sevgili öğrencim. Örneğin soruyu okuduk. İki tane şık arasında kaldık. Cevap doğrudan çıkmadı, bulamadık. Ne yapabiliriz? O soruya son bir şans verip iki şıkkın arasında kaldığımız için metne dönüp eşleştirmeyi deneyebiliriz. İki şık arasında kaldığımız için ya da üç tane şık arasında kaldığımız için son bir şans olarak metni okuyup eşleştirmeyi deneyebiliriz şıklarımız azaldığı zaman. Fakat metne dönüp eşleştirmeye çalıştık ama yine de eşleşmediyse artık o soruyla kavga etmeyi bırakacaksın. Soruyla kavga ettiğin her saniye o soru seni tekme tokat döver. O soruda 2-3 dakika sonunda doğru cevaba ulaşmış olsam bile sevgili öğrencim, dayağı yiyen de o savaşı kaybeden de sen olursun. Çünkü o soru senden 2-3 dakika belki 4 dakika çalmış olur. O yüzden hiçbir zaman soruyla kavga etmek yok. İki şık arasında kaldık. Son kez bir şans verdik. Döndük ama cevap bulunmadıysa bizim işaretlememiz gereken şık boş şıkkıdır. Yani hop diye hiçbir işaret yapılmayacak. O soru ne yapılacak? Boş bırakılacak sevgili öğrencim. Soruyla kavga etmemeni diliyorum. Lütfen soruyla kavga etme diyorum. Seninle 27. günde görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal.